Merhaba sevgili birinci sınıflar. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde L sesinin yazımını öğreneceğiz. Yazmayı öğrenmeden önce L sesiyle başlayan kelimelerimizi tanıyalım. Lale, lale, lale. Limon, limon, limon. Limon L sesiyle başlar. Leylek, leylek, leylek. Leylek kelimesinin içinde ve başında L sesi vardır. Lokum, lokum, lokum. Lokum kelimesi L sesiyle başlar. Lale, limon, leylek, lokum. Hepsi L sesiyle başlayan kelimeler. Haydi gelin şimdi yazmayı öğrenelim. Hangi sesi yazıyoruz? L sesi. L, L. Önce büyük L'yi görelim. Bizim defterimiz satırlardan oluşmakta. Her satır ise 3 kata bölündü. Birinci katım, ikinci katım, üçüncü katım. Biz burada ilk iki katı kullanacağız. Aşağıdaki kata geçmeyeceğiz. Büyük L yazarken önce düz bir çizgi çekiyorum. Bakın aşağıya geçmedim. Ve en alt çizgimin üstünden yatay bir çizgi çektim. Hangi ses oluştu? L sesi. Tekrar düz bir çizgi ve yatay bir çizgi. L sesi. Düz, yatay, düz, yatay. Alt kata geçmiyorum. İlk iki katta işim. Hangi sesi yazdığımızı hatırlayalım. L sesi. Leylek L'la başlardı. L yazıyoruz. Düz, yatay, düz, yatay, düz, yatay. Büyük L sesini yazdık. Şimdi ise küçük L sesine bakalım. Küçük L sesi de büyük L sesine benzemekte. Ancak yatay kısmı biraz farklı. Küçük L sesimi de iki katıma yapıyorum.
Yine düz bir çizgi çektim. Ucunu küçücük kıvırdım. Aynı bir baston gibi. Düz çektim. Ucunu kıvırdım. Düz. Ucunu kıvırdım. Hangi sesi yazıyoruz hatırla? L sesi. Düz. Kıvırdım. Düz. Kıvırdım. Düz. Kıvırdım. Düz. Kıvırdım. Ucunu çok böyle kıvırmanıza gerek yok. Küçücük kıvırsanız yeterli. Kocaman orada böyle uzatmanıza gerek yok. Küçücük kıvırıyoruz L sesini yaparken. Bakın küçücük kıvırdım. Küçük bir baston. Kıvırdım. Küçücük yaptım. Neye yazdık? Büyük L ve küçük L. Şimdi kurşun kalemle bir satır büyük L, bir satır küçük L yapacağız. Ve ben de bunu yaparken sizin gibi kurşun kalem kullanacağım. Haydi başlayalım. Bir satır büyük, bir satır küçük.
Evet sevgili öğrenciler, L sesini yazmayı öğrendik. Büyük L ve küçük L yazdık. Siz de defterlerinize isterseniz bir satır büyük L, bir satır küçük L yazabilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derslerimizde ve bir sonraki seslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.